İlaçlarını iç.
Beni bu kadar çok seviyormuşsun demek. Üzüntüden sağır olmuşsun. Bu arada bil ki Tanver her şeyi anlattı. Burada ne oldu ne bitti hepsini öğrendim.
Seni kim yakmak istedi? Bunu kim yaptı hiç mi merak etmiyorsun?
Saçmalama. Küçükken de böyleydin, en iyi yaptığın iş saçmalamaktı.
Ben saçmalamıyorum. Sunehri onu gözüyle gördü. Sen de görmüş olmalısın.
Evet gördüm. Ama sonuçta ben deneyimli bir adamım. Gözümle gördüğüm şeylere bile inanmamayı öğrendim. Üzerinde gelinliği olan ve kaçıp giden bir kız görmüştüm ama adım gibi eminim Parvati değildi. Parvati böyle bir şey yapmaz, temizdir. Bir çocuk kadar.
İlaç beynin içinde. Kalbini de yumuşatmayı başarmış. Uyu artık.
Neden uyuyayım? Komadayken kilometrelerce koşuyor muyum? Uyuyup dinlenmeye mi ihtiyacım var?
Ranavat.
Bak Rudra.
Ranavat.
Bak oğlum, sana bir şey soracağım. Ama dürüst olacaksın. Seninle sürekli yaptığımız şu kavgalar, sürekli surat asman, her gün didişmelerimiz, ben komadayken aklından bir bir geçti değil mi? Şimdi git. Parvati'yi getir bana. Neredeyse git getir. Onunla konuşmak istiyorum.
Bunları sonra konuşalım olur mu? Uyu artık.
Ne?
Uyu artık. Baba.
İşte bu harika oldu. Şimdi göreceksin Sümer sana neler neler yapacak. Bekle ve gör. Rudra Pratap Ranavat.
Git getir onu. Git getir. Onunla konuşmak istiyorum.
Uyu.
Hayır, hayır. Hayır, dediğimi yap hadi.
Uyu dedim Ranavat.
Bırak dedim. Git getir onu, konuşmalıyım.
Sen dinlenmene bak.
Getir onu. Neredeyse.
Uyu dedim. Paro. Deli kız. Delirdin mi sen? Aklını mı kaçırdın sen?
Demek geldin.
Evet ama bu ne böyle? Yağmurda böyle ayakta...
Bunu sen istedin. Sevgime inanmanı sağlamanın tek yolu buysa o zaman bunu neden yapmayayım?
Önce indir şu ayağını. İndir dedim. Tamam. Acıyor mu? Ağrın var mı? Paro!
Artık dürüst olduğuma inanıyor musun?
Paro! Paro!
Artık seni sevdiğime inanacak mısın?
Şş, sus.
इनका साथ है जैसे माटी संग कुम्हार, माटी बन जावे है मूरत
Gitmiyorum. Buradayım.
छाप तिलक दोनों की होवे जब होवे ये साथ।
Sırılsıklamsın Paro. Üstünü değiştirmemiz lazım.
दिल की धड़कन सुनी।